Herkese merhabalar yeni bir günden. Şu an saat 3. Aslında yeni günü yarılamışız bayağı. Çalışıyorum. Evdeyim biliyorsunuz. Şu an birazcık mola vermiş durumdayım. İşlerimi hallettim. Ev inanılmaz karışık ama biraz evi toparlayacağım. Yani nasıl bu kadar karışabiliyor gerçekten inanamıyorum. Defne'nin odasını zaten görmeyin. Vallahi <laughs> görmeyin yani. O şimdi dışarıda gelsin, ona toplatacağım orayı. Felaket durumda. İki makine çamaşır kurudu. Bir yatak odasına böyle bir çarşafın üzerine çıkardım onları. Sonra bir tane beyazlar da bitti az önce. Onları da çıkartıp onlar katlanacak. Ütülükler ayrılacak. Ütü yapmayı hiç sevmiyorum. <laughs> Hangi işi seviyorsun diye sorabilirsiniz. Ev temizlemeyi severim ama ütü yapmayı gerçekten hiç sevmiyorum. Bakalım yani şu anda zaten böyle çok ütülük bir şeyimiz yok. Sadece çocukların kıyafetlerini, tişörtlerimizi falan böyle bir ütülerim. Ama onu da bugün yapar mıyım bilmiyorum. Ha şey yapacaktım ama <laughs> neyse kalkmadan oturuyorum tekrar. Buzluktakileri bitiriyorum demiştim ya. Buzlukta baktım birazcık dolma biberim var. Onları doldurayım dedim bugün. Yine zeytinyağlı. Yani zeytinyağlı yemekler çok güzel oluyor yazın. İnanılmaz sıcak havalar zaten. Gerçekten zor nefes alıyoruz. Şimdi Hakan'la şey düşünmeye başladık. Acaba o ev nasıl? Hani üst kat çok daha sıcak olur diye düşünüyoruz. Klima da yok. Ay vallahi bilmiyorum ya. Bir taşınsaydık hayırlısıyla gerçekten siz de rahatlayacaktınız, ben de. Onu nasıl yapacağız, bunu nasıl yapacağız? Böyle sürekli bir kendi kendimize hayal kurarak, bir şeyler üreterek. Şey bakıyorum şimdi şuradaki tabloları görünce aklıma geldi. Yatak odasına tablo arıyorum, bulamıyorum. İstediğim gibi bulamıyorum yani. Sonra hol ve mutfak için halı almam lazım. Defne'nin odasına da aynı şekilde halı almam lazım. Ama tabii ki hani ortada kalan ölçüleri bilmediğim için onları da şimdiden sipariş veremiyorum. Ama ben de istiyorum ki eve girdiğim zaman aman onu bekliyorum, bunu bekliyorum muhabbetine girmek istemiyorum. Girip böyle direkt her şeyle yerleşmek istiyorum. Tabii çok mümkün olmayacak gibi gözüküyor şu anda. Bakalım şu evleri kalkayım birazcık toparlayayım. Ya önce yemeğimi yapayım, ondan sonra evleri toparlayayım. Bence çok daha mantıklı olur. Varsa bu toparlayacaklarımın arasında fazlalık, onları da yine kutu yapayım. Bu arada kimse yok evde, ben yalnızım. Çok seviyorum. Şurada birkaç bulaşığım var. Hemen onları makineye koyup makinemi çalıştıracağım. Ondan sonra da yemeğimi yapmaya başlayacağım artık.
Bu bardak, görmüş olduğunuz bu bardak sadece annem geldiği zaman bu bardakta çay içmeyi seviyor diye almıştım. 2 tane takımdı bu. Babam da bununla içiyordu. Bir tane kaldı sadece. O zaman her geldiğinde anneme bu bardakla veriyordum. Yani görmüş olduğunuz gibi artık makinede yıkanmaktan buraları böyle gitmiş ama bu bardağı asla atmaya kıyamıyorum. Bu taşınma sırasında da bazanın altından annem vefat ettiğinde üzerinde olan küpesi ve yüzüğü vardı. Onlar bende. Onları saklamıştım. O geçti elime. Sonra 2010 yılında anneme yazdığım bir mektup. Neden bende kalmış o mektup hiç bilmiyorum. Ya da kendime fotokopimi aldım. İnanın hiç bilmiyorum. Anneme rondo almışım anneler gününde. Hani o rondonun içinde göndermişim o mektubu. Herhalde. Çünkü hani o zaman annemin elinde problem vardı işte bu MS'ten dolayı. Öyle yani çok duygulandım. Şimdi bardağı görünce de yine böyle bir duygulandım yani.
Kahveye de bayılıyorum. İnanır mısınız? Sabah uyanıyorum. Direkt uyanır uyanmaz mutlaka bir tane kahve içiyorum. Sonra yemekten sonra bir Türk kahvesi içiyoruz zaten. Sonra birkaç saat sonra tekrar bir Türk kahvesi daha içiyoruz. Makinem bayağı doluymuş. Neyse şöyle biraz sığar herhalde. Şunu şöyle koyalım. Ondan sonra hemen çalıştırayım. Başka bir şey yok galiba.
Şimdi dolmalık biberlerimi çıkarttım. Ama benim böyle patlıcanım da varmış. Bunları da çıkartacağım. Bir poşet daha dolmalık biberim var. Sanıyorum bu ikisi yeter. O bir poşeti de artık sonra yaparım. Hazırlayayım bir malzemelerimi hemen. Birçok şeyimi kaldırmıştım. Neyse bunu da yapacağım şimdi dolmamın içine. Ve yine maalesef şu acı soğanlardan <laughs> doğrayacağım. Bitmedi bir türlü de, o kadar da fazla almışız ki. Neyse ben hemencik bunları yapayım. Dolmamın içine hazırlayayım ya da beraber hazırlarız. Şu soğanlarımı falan bir doğrayayım. Ondan sonra da tekrardan görüşürüz. Soğanla sarımsağı kavurdum. Salça koydum içine birazcık. Zeytinyağlı yapıyorum ama ben salçalı da, yani salça da koyuyorum içine. Seviyoruz öyle. Birazcık da biber salçası ekleyeceğim hatta. Bu kadar. Dereotum yok yine. Yoksa ki dereotu şahane oluyor gerçekten. Bol nane koyacağım. Şöyle göz kararı pirincimi de ekledim. Tuzumuzu atalım. Bolca nanemi ekliyorum. Gerçekten bol ekliyorum yani. Birazcık karabiber.
Bir 5-10 dakika pişirdikten sonra da dolduracağım. Çok değil. Ağzını kapattım. Bu burada biraz pişsin. Birazcık da dinlensin. Ondan sonra dolmalarımı dolduracağım. Biz Hakan'la bir markete inip geldik. Birkaç eksiğimiz vardı. Onları aldık. Dedim yani çok alışveriş yapmıyoruz. Artık kendimize yük çıkarmayalım diye. Ama işte birkaç eksik vardı. Özellikle tuzumuz yoktu. A101'den şöyle bir tane tuz aldık. Bilmiyorum nasıldır. Tuz yani nasıl olabilir? Birkaç öyle bir şeyler aldık. Hemen onları göstereyim size önce. A101'den şöyle iki tane Pepsi'lerden aldı Hakan. Bunlar indirimdeydi. Kasa arkası ürünler oluyor ya böyle. Sonra ne unuttuk? Kahve.
Ne kahvesi?
Nescafe.
Ya Süla zaten bizi birbirine sokacak hayatım ya.
Ha, doğru diyorsun. Tekrar gireceğiz. <laughs> Sonra A101'den bir tane yumoş aldım böyle. Bu da 16 liraya düşmüştü. Çok güzel kokuyor. Şöyle Torku'nun bir tane bisküvisini aldım. Bir de sumak aldık bir tane de. Bunlar A101'den aldıklarımız. Sonra BİM'den kaşar peynirimiz bitmişti yine. Biz bunu çok tüketiyoruz. O yüzden her seferinde bittikçe alıyoruz yani. Şöyle bir tane salatalık turşusu. Kendime Avşar'ın gazozu, sodası. Şöyle yine 3-5 tane, 3 tane hatta <laughs> 5 tane değil 3 tane daha soğan aldık. Evde de biraz var. Hani soğanlar da çok çabuk çürüyor ya, o yüzden böyle azar azar alıyoruz. Şöyle dondurmalar aldık. 3 tane Twister almışız. Sonra 2 tane de şu kornet, Unicornet'ten almışız. Onları hemen koydum dolaba. Sonra şöyle 2 tane de Capri-Sun almışız. Bu kadar aldıklarımız. Bu arada şimdi gelirken emlakçımıza uğradık yine.
Hani işte o evde yapılacak işlerle alakalı işte hani randevuları falan oluşturmaya çalışıyoruz. Neyse, cumartesi günü taşınıyorlarmış evde oturanlar şu anda. Ev sahipleri yani eski ev sahipleri. Cumartesi taşınacaklarmış. Sevindik yani, evet bu hafta sonu zaten taşınırlar diye bekliyorduk yani. Cumartesi onlar taşınırsa hemen biz işte şu marangoz işini halledeceğiz. Hani şu mutfak mermerini kestireceğiz. Bunu konuşmuştuk galiba. Ben mutfağa mermer yaptırmaktan vazgeçtim. Mevcut mermeri kestireceğim. Bulaşık makinesini bir yandaki dolaba aldıracağım. Oradaki dolabı iptal ettireceğim. Sonra hemen yatak odasını pazar günü gelebiliyorlarsa ya da işte pazartesi en geç. Hafta içi de taşınsak bir sorun olmaz. Çünkü hani evde olduğumuz için. Bakalım yani şimdi bir 5 gün daha evimizdeyiz. Buradayız yani. 5 günden sonra inşallah artık yavaş yavaş gideceğiz. Neyse, ben dolma içimi hazırlamıştım ya, daha onu yapmadım. Altını kapatıp gitmiştim. İyi oldu. O da dinlendi. Ben hemen bunları yerleştireyim. Sonra beraber dolmalarımızı dolduralım. Dolmamı yapmaya başlıyorum şimdi. Birazcık da içine sumak ekledim. Güzelce karıştırdım. Bu kaşığı ne vurdum bugün ha?
Tık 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 tık.
Tak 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 gerçekten. Şunu kaşıkla doldurabilirim. Şöyle şöyle.
Dur bakayım bir daha. Tık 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 tık.
Vurmayacağım.
Kızlar, dolmalarımı doldurdum. Şurada büyük tencerede pişiyor bir tanesi. Kısık ateşte koydum onu. Bu da fazla olan. Diğer bir tane daha dolmalık biberim kaldı demiştim ya dolapta. Onu da çıkardım. Hepsini tam anlamıyla bu iki tencere doldurdu. İçinde tam ona göre hazırlamışım. Biraz fazla olmuş. İşte evet, bunu kayınvalideme vereyim. Onu da biz yeriz afiyetle inşallah. Biraz sahile indik Hakan'la. Birkaç işimiz vardı, onları hallettik. Ne zamandır Kız Kulesi'nin oraya hiç inmiyorduk. İnelim dedim. İnmişken de size de göstereyim dedim. Hava çok güzel. Burası çok güzel esiyor değil mi ya?
Vallahi ben hiç böyle tahmin etmiyordum ha.
Vallahi. <laughs>
Emin ederim bak. Bana bekliyor.
Ay, mis gibi deniz kokuyor vallahi.
Bakayım.
İyi geldi.
<laughs> Ama dişim çok kötü ha. Şu saat temizmiş diyor musun? Yemin ederim. Bu kadar temiz olmaz mı?
Geldik tam Kız Kulesi'nin orada şimdi birer çay söyledik. Çay içeceğiz. Gözümü açamıyorum. O yüzden gözlüklerimi takmak zorundayım. Kusura bakmayın. Ya çok güzelmiş. Tertemiz bugün deniz de çok güzel. <laughs> Vallahi şuradan böyle atlayasım geldi şu anda. Neyse bakalım. Manzarayı da gösterdim size. Şimdi bize afiyet olsun. Çay içelim Hakkuşum'la. Biz şimdi geldik evimize, kahve içiyoruz. Masa bakmaya gittik aslında mutfak için ama bulamadık. Yani Üsküdar civarında öyle istediğimiz gibi bir masa bulamadık. İnternetten buldum ama hani böyle yorumlara da çok emin olamadım. Çok böyle güzel beğendik diyen de var. Yok beğenmedik çok kötü diyen de var. O yüzden görerek, deneyerek almak istiyoruz.
Bakalım olmadı Ümraniye taraflarına doğru gideceğiz bugün. İşte birkaç mağazayla görüştüm. Dönüş bekliyorum onlardan. Oradan bakacağız artık. Söylemiştim zaten. Cumartesi günü onlar taşınıyorlar. Hemen peşinden biz marangozu sokacağız. Sonra hemen akabinde yatak odası gelecek ve artık yani önümüzdeki hafta komple taşınmış oluruz diye düşünüyorum. Bir an önce inşallah. Kendine ait hissedememe duygusu vardır ya. Gerçekten kesinlikle buraya ait hissetmiyoruz şu anda kendimizi. Hani bir an önce evimize gitmek istiyoruz. Öyle yani, bakalım. Bugünlük de bu kadar olsun benden. Videomu editleyip hemen yükleyeyim inşallah. Sonra yeni bir video açarım eğer masa bakmaya gidersek. Hani böyle çok parça parça uzun bir video olmasın. O zaman izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz inşallah yine. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.